Herkese merhaba buralara. Hepiniz hoş geldiniz.
Şimdi ne oynayacağız biz?
Popolu oyun.
<laughs> Vallahi bir isim bulamadık buna. Çocuk doğru söylüyor. Şimdi koşacağız. Ee, burada bir hastalık var galiba. Ben bir oyuna baktım.
O hastalıklar popomuzu zayıflatıyor.
<laughs> Ee, spor aletlerini alınca popomuz büyüyor. <laughs> Gel bakalım.
Sonra da koca popolu oluyorsun.
Başlıyorum. Hadi bakalım. Oo. Hadi bakalım. Allah Allah Allah.
Bırakın.
Oy, <laughs> poposu da zıplıyor. Allah düştü. E, bu popo sığar mı bir yere? Ay, Allah hastalıkları da.
İşte bak şimdi sonra
Dur bir dakika.
bir, evet çok hızlı vuracak.
Bir. A. Popo savaşına hoş geldiniz sayın seyirciler. <laughs> Sonraki seviye. Başlıyorum. Aa, bayağı şey. Hadi bakalım. Yürü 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 yürü. Piyo piyo yürü yürü. Ana popom büyüdü benim yine ya. Allah Allah kıvırmaya başladı. Çekil lan oradan. Oh. Ee, biz bunu dövemiyoruz mu? Aa, şuna bak. Lan çekilsene oradan.
Zayıfladı popomuz.
Zayıfladı kadın yüzünden. <laughs> Şimdi pipoları şişirelim. <laughs> Kadın. Aa, geçemiyoruz biz onu. Demek ki onun olmadığı yerden geçeceğiz. He. La çekil şuradan, popom zayıflıyor sen bana vurdukça ya. Ben şimdi şuna popomla bir vurayım da gör. Oo, <laughs> Ay. Hadi bakalım. Şimdi mağazamızda ne var? Bir tek Shrek mi bu ya? Bu var. Dur bakalım burada ne var? Aa, bunlar da açılmamış. Belki kilidi aç diyor. Açalım mı bakalım? Bunu, aa, bunu alalım. Bakalım bunun poposu nasıl gidiyor. <laughs> Oho. <laughs> Hadi gidiyoruz. Ring.
Lan.
Allah Allah. Popodan Allah. <laughs> Allah Allah Allah. Allah büyüdü. Bak şimdi devrim nasıl gidecek. Allah popo yanlıyor. Yanlar bu tarafa gel. Ee, buradan gideceğiz.
Götün koca götlü.
<laughs> Koca dörtlü. <laughs> Devrim devrim. Devrim krize girdi. Kendini gel. Bak bak.
Git bir de orada kazandım diye.
Hadi bakalım spor salonuna git diyor. Gidelim bakalım. Bu neymiş?
Böyle hareket.
E kilidi açtık. Buraya ekle. Neyi ekleyeceğiz? İnşa et. He. Aa, çekilsene oradan ya. E biz binemiyoruz. He, bu binecek, para kazanacağız. Aa, buraya ne yapıyoruz? İnşa et. Sen de gel güzelim. Hadi otur bakalım. Hadi çalışın. Spor iyidir. Sağlıklı beslenin. Sağlıklı beslenin. Çıkalım biz. Biz biraz popo yarışına devam edip para kazanalım. <laughs> Totomuzla para kazanıyoruz. Evet. Geldik. Duş.
Buradan sığabilir miyiz? Oo, nasıl sığdı görüyor musun? Oyunlar spor diyor.
Koca baba.
Ne yapacağız? Spor seçelim.
PlayStation. PlayStation.
Ee, Allah bak. Buradan sığabilecek mi? O sığdı. Bak şimdi. Güm. Oho, öyle bir vurdu ki az kaldı. Ayağına bak. <laughs> Ayakkabı. Bu nasıl bir şey kardeşim ya? <laughs> Gel bakalım. Bu ne? Altınımız var. Şunu yükselttik.
Popolant.
Bu ne?
Popo, popodan yuvarlak.
Bunu da yükselttik. Hadi bakalım, yükselttik bir şeyleri ama ne yapıyoruz bilmiyoruz. Gidelim. Gidelim kardeş.
Popomuzu, popomuzu yükselttiriyoruz.
Ne yapıyoruz popomuzu? Bak nasıl zıplıyor bak.
Kadın gibi yürüyor. <laughs>
Doink doink doink. Allah, popolar küçüldü. Bütün mikropları aldık devrim.
Daha bir de popo sallıyor.
Düş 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 düş.
Popo sallıyor bir de. Popo.
Şunları şey yapınca ne oluyor? Dink.
<laughs>
Bak şimdi bak. Dur bekle. En yüksekte yapacağım. Oo, ben dokunmadan hareket etti ki. Hangisini seçelim devrim? Ortadaki mi, sağdaki mi, soldaki mi?
Ortadaki.
Bas bakalım. İyi.
<laughs>
İyi tamam tamam oldu. Oldu o zaman canım. Hop bakalım. Şimdi gidiyoruz. Hadi. Hadi bakalım yürü koca totolu. Yürü bakalım, hastalıkları değil spor.
Koca tata, koca tata.
Bak nasıl gidecek bak. Allah düşüyor lan bu tarafa.
Anne buna git.
Bir. Allah. Bir, iki, üç, dört. Yürü lan.
Anne mikrop.
Ah. Ay mikropta totomuz küçülüyor. <laughs>
<laughs> Tata mı?
Evet. Allah.
<laughs> Totomuza bak.
Hop open. Bapidi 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 bapidi. Piu. O en yüksekte. Ee, ha, popo küçük geldik. <laughs>
<laughs>
Po!
Tövbe estağfurullah yarabbim.
Tövbe tövbe. Dış görünüm de ne? Bu neymiş? Hadi gidiyoruz.
<laughs>
Hadi bakalım. Diyor diyor diyor. Pup,
Benim de popom mesela öyle olsa ne olur?
Sen yürüyemezsin.
Benim
Uçarsın bu popoyla. Bak. Olağanüstü diyor bize devrim.
<laughs> koca popo.
Aa, bak bu popoyla var ya dağları bile deviririz biz. Hop güm. Hadi duvar hadi be. Of az kaldı Devo.
<laughs> Krizi geçmeye devam ediyoruz.
Yoga. Çok sporcuyuz. Çok sağlıklıyız. Piu, piu.
Sonra da popomuz büyüyor. Sonra popomuz, popomuz, popomuz büyü, büyümesi için yapıyoruz onları.
<laughs> Bak bak devrim bak. Piu. Gördün mü? Dur şimdi şuralardan geçmemiz lazım.
<laughs> Popoya bak. Popoya bak.
Balon gibi. Bak şimdi bak devrim.
En...
Bu duvarı artık aşması lazım ya. Bir aşamadık ya. Zafer senin.
O da.
Onu al, onu.
Reklam izliyor, izleyemeyiz şu an. Geliyoruz. Çekil kız oradan. Senin yüzünden alamadık. Aa, popo sıkıştı. <laughs> O popoyla o delikten nasıl geçeceksin sen?
Bak anne böyle olsun.
<laughs> Hep şunun yüzünden bak. Bak şimdi. Çekil oradan. Buradan geçeriz. <laughs> Gelsene gelsene. Allah. Dur bekleyeceğiz bunu. Ligi ligi lik lik. Lan!
Hadi git.
Gittim. Popomuzu küçülttü ya. Büyük delikten büyük. Geç. Allah, bunları hiç sevmiyorum ya. Evet evet. Bakalım şimdi. Evet, ringe çıkacağız yine. Ligi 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 ligi. Ligi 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 pop. Ligi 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 pop.
Mesela anne mesela boks, boks savaşında böyle bir boks olsa anne, anne mesela boks savaşında boks savaşında bu boks savaşı olsa.
Don. Bo. Boks savaş. Boks demek istiyor. Yanlış anlaşılmasın. <laughs> Spor salonunda para kazanmışız. Bakalım mı ne kazanmışız? <coughs> Bakalım. Su istiyor. Su al. Paralarımızı toplayalım. E yanına mı gidiyoruz? Paraları topladık. Hmm, bisiklete binebiliyoruz mu? Kendi bisikletimize binemiyoruz kardeşim. Şişe al diyor. Aldık. Oğlum gidip şişe alsana. Ha, buraya getir. Aldık. Vay. Tamam mı? Ben gidiyorum. Tamam mı? Sen de iç suyunu. İç lan, lan içsene suyunu. Aa, içinden geçiyorum bak. <laughs> Efendim canım. Su mu istiyorsun? Aa, su yok ya. Buralara bakıyorum su yok. Ya su yok ya. Bak bakıyorum sağa bakıyorum. Sola bakıyorum su yok. Ben şimdi getiriyorum tamam mı? Hadi görüşürüz canım. Sular burada. Aldık. Al bak sen yeter ki iste ya. Al, al, al canım. Lan alsana. Lan alsana. Ay da dolaba koyacakmışız. Şş, bak suyu al. Dur lan. Bak oraya su koydum. Bak, bak, bak buraya koydum. Git al. Almıyor. Bu neymiş? Becerilerimizi yükseltelim. Yükselt. Hmm. Ha, beceriler de parayla yükseltiliyor. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Eğitim hızını da alalım. Tamam hadi gidelim. Paramız kalmadı. Burayı inşa edemiyoruz. Dönelim biraz para kazanalım. Toto ile para kazanmaya hoş geldiniz. Hastalıklara karşı savaşıyoruz. <laughs> Bom. Yanlış yerden gidiyorsun ya. Bam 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 bam.
Koca popo.
Koca baba olacak. Allah kaç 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 kaç. Bak şimdi bak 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 bak.
En yüksek ses.
En yüksek. Poho. Oho oho altı nokta altı devrim son ya. Az kaldı. <laughs> Hadi bakalım.
Ayşegül gibi giriyorsun yalnız.
Hadi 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 hadi.
Anne gör, gördün mü az önce?
Dom.
Ayşegül gibi gördüm bak.
Evet. Oo. Devrim. Lan! Lan gitme gitme. Aa, zor tuttum vallahi. Devriliyordu az kalsın. E, bu denize girerse ne olur? <laughs> Bak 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 devrim.
<laughs> Sonra poposu küçülür.
Toto'yla atıyor onları, gördün mü?
<laughs> Tot, aa, Toto'yla vurmaca.
Aha. Oo, diş, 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 diş.
<laughs>
Olamadı. Bak bakalım hangisini şey yapacaksın, açacaksın. Para kazandı. Sonraki seviyeye geçelim.
Neyse ben
Hop, yoga. Geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. Allah geçemedim. Bir daha geçelim. Allah geçemedim. Bir daha geçelim. Lan niye geçmiyorsun ya? Ah, Totomuz küçücük kaldı ya. Buradan nasıl geçecek? Aa, aa. <laughs> Yuvarlanarak geçti ya. Ya kaçırdın, kaçırdın sen. Yuvarlanarak geçti. Dong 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 dong. Bak şimdi bak bak nasıl alt ediyorum onu bak. Ulilili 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 ulilili. Oo, en yüksekti. Ama niye böyle oldu? <laughs> Sen şimdi görürsün. Aa, en yükseğin bir aşağısı.
ben gitmek istiyorum.
Evet, bu oyunda böyleymiş. Şimdi eğlendik, güldük. Hoşçakalın. Bize abone olmayı unutmayın. Bir sonraki oyunlarda görüşürüz. Like atmayı da unutmayın.